E-ticaret sohbetlerinde Aralık ayında İstanbul'dayız ve yanımızda Turkcell Pasaj'dan sevgili Asaf Akar var. Asaf hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Turkcell Pasaj, bilenler var, bilmeyenler var. Tam olarak ne yapıyorsunuz, ne satıyorsunuz?
E, Turkcell Pasaj aslında yeni bir pazar yeri. Turkcell'in yeni bir e-ticaret yüzü. Elektronik ürünler kategorisinde hizmet gösteriyoruz. Böyle yan ürünler açtık ufak ufak, spor, outdoor, işte pet shop vesaire gibi. Ama ana dikeyimiz elektronik üzerinde devam ediyoruz. Hem bir pazar yeri modelimiz hem de bir e, depo modelimiz var. E, zaten aktif olarak yürüttüğümüz e-ticaret faaliyetini pazar yeriyle süsledik. Yeni bir isim kattık, pasaj dedik ve müşterinin karşısına çıktık. Yavaş yavaş görünmeye başlıyoruz. Biraz Turkcell'in ekosistemiyle bütünleşmek önceliğimiz.
Doğru.
O bütünleşme tamamlandıktan sonraki iki bin yirmi üç yılı inşallah. E, sonrasında müşterinin karşısında daha da görünür olacağız.
Şimdi iki bin yirmi iki senesinin ilk altı ay rakamları açıklandı. Sizde nasıl gitti işler? Sene de bitti. Aşağı yukarı otuz gün, yani yirmi gün sonra bitmiş olacak.
Tabii tabii. Ya şöyle, e, biz çok yeni bir pazar yeriyiz haliyle. E, bizim için her şey çok yeni.
Ne kadar oldu?
İki yıl bitmek üzere.
İki yıl.
Evet, bitti hatta sayılabilir. Her şey çok yeni olduğu için hep rekorlarla geçiyor. iki bin yirmi iki yılı da bizim için rekorlarla geçti. Gayet güzeldi. Hem böyle penetrasyonumuz anlamında hem Turkcell'in böyle içine, e, bütün kılcallarına işleme anlamında hem de, e, işte rakamları katlama anlamında çok faydalı bir yıl geçirdik.
Şimdi yeni e-ticaret yasası, bugün de onu konuşacağız. Ocak ayında yürürlüğe girecek. Ne düşünüyorsunuz? Ne öngörüyorsunuz? Ne olacak?
Yani, e, <laughs> çok karmaşık, e, şeyleri var tabii, maddeleri var. Kimi anlamda böyle sektörü olumluya götürecek, kimi anlamda düşündürecek maddeler var. E, biraz yaşayıp göreceğiz. E, mutlaka bir konsolidasyonlar, mutlaka bir, e, belli alanlardan çekilme, belli alanlara yüklenme durumları yaratacak. Birazcık aslında sektör oyuncuları olarak yolda göreceğiz, e, diyebilirim.
iki bin yirmi üç senesi. Beklentiler ne? Yine rekorlarla dolu bir yıl mı olacak?
Tabii mutlaka. E, çünkü aslında tam böyle temelini attığımız iki bin yirmi üçün de katlarını çıkmayı planladığımız bir yıl olarak gördük. Hep iki bin on dokuzdan beri aslında iki bin yirmi üçü hedefliyorduk, e, bu anlamda. O yüzden biz yolumuza devam ediyoruz. Mutlaka olacaktır. iki bin yirmi üç çok zor bir yıl bu arada. Birçok böyle belirsizliklerin olduğu da bir yıl. E, sürekli değişen stratejilerle biz de ayakta durmaya çalışıyoruz. Ona adapte olmaya çalışıyoruz. Ama eminim, e, müthiş rekorlarla gene geçiririz.
Tekrardan çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Sağ olasın. Teşekkürler.